Valim hayırlı olsun. Memnun oldum.
Sayın Valim, Allah iyilik versin.
Sayın Valim hayırlı olsun.
Merhaba başkan.
Hoş geldiniz.
İyi hamdolsun. Sağ olun. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hamdolsun, gözümüz yollarda sizi bekliyoruz. Bir çayımı için. Hoş geldiniz. Siz de yakışanı yaptınız. Şeref verdiniz. Eksik olmayın.
Ben çok mutlu oluyorum başkanım.
Evet.
Böyle bizi motive de ediyor.
Doğrudur. Sayın Valim, şeref verdiniz. Eksik olmayın.
Sağ olun. Görüşürüz.
Yine beklerim inşallah.
Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsın? Sağ olun. Hayırlı işler. Allah kolaylık versin. Selamun aleyküm.
Bu ne? Pembe.
Bak. Daha farkında değil. Görüşmek üzere inşallah. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Ne güzel. Merhabalar. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Kararnameye de baktım, çok şükür sevindim yani siz yoksunuz buradan gidenlerden. Akşam gece on ikide en çok sevindiğim oldu.
Allah razı olsun.
Başkanım saygılar.
Bizim için en güzel şey bu zaten.
Görmelerinizi. Yani bu yeter, Osmaniye duacı size.
Kesin. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin valim.
Hoş bulduk. Çok döküldü ama burada.
Sağ ol. Yok yok, kolonyamızı alın.
Sağ ol.
Aman bu atamalarda çıkmasın senin gari.
Çıkmadı çıkmadı buradayım.
Aman ha, ne bileyim çıkarsa reisin yanına kadar da giderim.
Sağ ol. <laughs>
<laughs> Canı sağ olsun valim. İyi bir insansınız valim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Her zaman gelip ziyaret ediyorsunuz.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Nasılsınız? Vallahi sizleri görünce mutlu oluyoruz. İyi oluyoruz. Merhabalar. Allah iyiliğinizi versin inşallah. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi hamdolsun.
Allah iyilik sağlık versin.
Böyle sizleri iyi görünce mutlu oluyoruz. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyi hamdolsun. Sizleri iyi görünce mutlu oluyoruz.
Allah'ım çok şükür sağ olun. Rabbim muvaffak eylesin.
Amin.
Allah'ım mahcup etmesin.
Amin.
Rabbim her türlü sıkıntılarımızın giderilmesine yar ve yardımcı olsun inşallah.
Ne kadar güzel duada bulundunuz.
Allah razı olsun. İyisiniz siz.
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Birer tane alalım.
Satranç küçüğü.
Gel gel. Allah razı olsun. Sağ olun. Görüşürüz.